Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. 31 Ekim A101 indirimleri belli oldu. Hep birlikte ürünleri tek tek inceliyoruz. Evet arkadaşlar, 31 Ekim'de başlıyor. 6 Kasım'a kadar devam ediyor bu indirimler. İlk olarak Bozbeyi tam yağlı olgunlaştırılmış beyaz peynir çeşitleri var. 350 gramlık 13,95. Karlıdağı tereyağı var. 950 gramlık kovada tuzlu tereyağı 45,95. Fairy hepsi bir arada bulaşık makinesi kapsülü var. 50'li paket 39,90. Pınar'dan kahvaltı keyfi tam yağlı beyaz peynir var. 800 gramlık kutusunda 22,95. Torku'dan dana kavurma olacak 250 gramlık paket 18,95. 10 lira ve üzeri alışveriş yerinizde ise papya tuvalet kağıdı var. 8'li pakette 19,95 yerine 9,95. Yörük sütten 2 kilogramlık yoğurt 9,45. Eker'den 2 kilogramlık yoğurt 9,95. Seyidoğlu'ndan 1 kilogramlık şişede tahin var 19,95. Murat Bey'den burgu peynir 250 gramlık kutusunda 10,95. Bu arada arkadaşlar, indirim vaktinde sadece resmi katalogları izlersiniz. Bu nedenle destek olarak abone olmayı ve beğeni atmayı lütfen unutmayın. Tarabya'dan hellim peyniri var 250 gramlık 8,95. Pınar ya da Torku yarım yağlı 1 litrelik sütler 3,95. 1,5 kilogramlık kovada kebir yoğurt 8,25. Yöremce yaprak kırmızı mercimek var 2,5 kilogramlık paket 19,90. Baş tacından piliç dilimli sucuk 400 gramlık kutu 6,25. Doktor Oetker dondurulmuş karışık pizza var 4x169 gramlık kutu 18,45. Yine 10 lira ve üzeri alışveriş yerinizde Tat'tan üçlü sos paketi var. Ketçap 400 gramlık, acı sos 100 mililitrelik, mayonez var 345 gramlık, üçlü kutu 12,95. Piliç kokteyl sosis 450 gramlık 4,45. Peynes'ten lor peyniri var 500 gramlık paket 3,50. CP Piliç'ten kokteyl sosis var 500 gramlık 4,95. Baş tacından da 120 gramlık dana seçme pastırma var çemenli 11,50. 2,5 litrelik Torku ayran 8,25. Didi'den aromalı soğuk çay çeşitleri var 1,5 litrelik şişeler şeftali ya da bergamot 3,80.
Pınar Lezzet Keyfi Hindi Salam var 75 gramlık 2,25. Çerezya'dan tuzlu tuzsuz seçenekleriyle Dakota çekirdekler 250 gramlık paketler 5,45. Eti Burçak Sultani üzümlü bisküvi 3 x 123 gramlık paket 4,95. Nimet yağlı gevrek var 500 gramlık paket 6,45. A101 marketlerde 31 Ekim'den itibaren geçerli olacak indirimli haftanın yıldızlarını inceledik. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.